Für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe.
Ob sie denken, dass meine Arbeit richtig ist. So lange habe ich gearbeitet, für dich gekämpft, meine Zeit investiert.
Vardır, vardır bir düzenek.
Dann bete auch für mich, wie ich dich angefleht habe.
Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Tamam kardeşim. Orucumu bozuyorum.
Hocam dayanamıyorum.
Evet, yanlış duymadınız. Nazi Almanyası oynayacağız. Bu videoda hiçbir şekilde Hitler sempatizanlığı yapılmamaktadır. Ya YouTube'cum. Yani ihlal mihlal.
Açım.
Arada bir çok değişik şeyler göreceksiniz.
Çivi göstereyim hemen ekranlarda. Bak burada kocaman bir çivi var.
Yani diyorsunuz ki abi azıcık roleplay yap. Yapacağım.
Zamanı var.
Nazi Almanyası ile ikinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz altıda hiç uzatmaya gerek yok. Efsanevi klasik altmış, elli, yüz, yüz. Dayı ne diyorsun?
İyi misin dayı?
Alman halkı. Alman devletini yücelteceğim.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Şimdi hocam tarihe uygun gitmeyeceğim.
Ama hocam.
Şimdi hemen ilişkilerimizi geliştirelim şunlarla. İtalya'yı derhal alacağız abi. İtalya orada çünkü yani değişik bir şekilde çıkmış.
Pipi gibi.
Şimdi söylemeyeyim burada.
Ben burada tam istediğim gibi konuşsam bu kanalı kapatırlar.
Saçımı da şöyle mi yapsam ya? Evet şimdi sizin yüzünüzden yanlışlıkla üretim gelirine falan bastım. Ordu bakımına basmayı unuttum. Allah belanızı versin.
Allah belanızı versin.
Bu ne lan?
Bu ne?
Şimdi hocam derhal Polonya Savaşı'nın asker basıyorum. Hiç durmak yok bak. Yatırım, ekonomi, araştırma umurumda değilsiniz. Derhal Polonya'ya gireceğim, ondan sonra bakacağız. Yani Anschluss, Manschluss bunları boş verin. Bugün Polonya'ya kinliyim arkadaşlar. Sebebini söyleyeyim. İnternette dolaşıyordum. Polonyalı bir lavuk bir tane oyun çıkaracakmış. Age of History üç diye. Adam fragmanı çekmiş. on beş dakika sessiz böyle. Telefonu.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Tamam bak, saygım var. Adam tek başına oyun yapıyor. Olayı çarpıtmayın. Adam telefonu şöyle koymuş. Başka bir cihaz almış. Çekiyor. Abi ekran kaydı diye bir şey var. Bu bir. İkincisi hiç konuşmuyor. Lukas Jakowski. Buradan sesleniyorum.
Sahip çıkalım dedi.
Hatta senin için burayı Lehçe'ye çevireceğim. Szanowny Lukas Jakowski, mogę być twarzą reklamy Age of History trzy. Możesz używać mojego dźwięku i obrazu. Nawet mogę odczytywać teksty w takim dialekcie jak angielski, rosyjski, niemiecki, turecki, arapski. Türkçe altyazı ekledim anlamıyorsunuz diye. Nasıl anlayacaksınız oğlum?
Biliyoruz oğlum.
Bir kere başkasını... Ananı satayım. Danzig'e girmeyi unuttuk. Lan oğlum orada geçiş varmış.
Oğlum ne iş lan?
Bu askerleri Polonya sınırına diziyorum. Bak video başında hemen demiştim abi. Polonya. Polonya, Polonya.
Oğlum ne iş lan?
Tamam komiksin abi. En komik sensin, anladık.
En komik sensin, evet.
Aa, manpower oğlum. Biz bu oyunu harbiden unutmuşum gençler. iki ay video atmadık. üç ay video çekmedik.
Biraz susar mısınız hocam?
Formlayabildiğimiz ülkelere bakalım. Avrupa Birliği'ni formlamayacağız. Roman Empire. Formlamayacağız hatta Roman Empire bize ne alakası var onu çözmüş değilim. Lebensraum. Lebensraum mu yapsak lan? Bir anda fikrim değişti. O zaman yine biz İtalya ile müttefik olalım ya.
Erdem.
Yani şöyle bir harekat düzenleyebiliriz. Şuradaki askerlere basarız. Şöyle kıstırırız. Oraya paketi alırız yani.
Tamam kardeşim.
Sovyetler Birliği'yle de bir saldırmazlık paktı imzalamak istiyorum. iki yüz turluk Sovyetler Birliği'ne Rusça bir sesleniş.
Yeter. Yeter. Kurbanın olayım.
İyice abarttım bu işi he. Stalin.
Geri al.
Мне известно, что русский лидер является наиболее...
Oğlum ne iş lan?
Sovyetlerle de bir saldırmazlık paktı imzaladık. Savaş başladı. Polonya Savaşımız başladı ve dünya tansiyonunu da bir hayli arttırdık hocam. Yani ben bunu Hoi dörtteki gibi söylüyorum. Koalisyon mantığı falan filan varmış da.
Çok da y***da.
Savaşa başladık. Dediğim gibi ilk önce şuradan kıstırmaya çalışacağız. Vay. Aa, orayı boş bırakmışız. Ulan gidiyor bir de boş tarafa saldırıyor. Kuzeyden niye saldırmıyorsun lan?
Hayatımda hiç olmadığım kadar sinirliyim.
Bu limanı alalım. Ondan sonra şuradan kıstırmaya devam edelim. Buraları birazcık hızlı geçeceğim. Bir boşluk verdik. Hemen yardılar abi. Ben anlamadım.
Bu kadar da iyi oynamayın ya.
Şuradaki askerlerimiz bir kavuşsun. Ondan sonra bakacağız işlerine. Bakacağız işlerine ne oğlum? Bakacağız icabına. Lütfen Türkçemizi güzel konuşalım. Shorts'larda, YouTube'da şey var ya. Bir tane kadın çıkıyor işte Türkçenin şu kelimelerini düzgün kullanalım falan. Oraya giriyorum, bakıyorum. Bütün kelimeleri yanlış telaffuz ediyormuşum abi.
Yanlış telaffuzuna dayanılmayan kelimeler. Bir, herkes.
Kocaman bir paket kardeşim. Oo, iki yüz kırk iki asker kaybımıza karşılık dört bin sekiz yüz elli sekiz. Vur vur. iki yüze dört bin daha. Oo, oğlum vallahi videoyu bırakacağım ha.
Hocam dayanamıyorum.
Oğlum şu güzelliğe bakar mısınız ya? iki yüz elliye beş bin.
Oğlum ne iş lan?
Oo, bekleyin, asıl ordular şimdi geldi.
Ulan şimdi çıkıyorum.
Vurun lan şuna. Çok iyi. Oo. Mesela Hoi dört videolarını çekiyoruz ya. Hoi dörtte bu kadar yani tırnak içinde mobilize bir video çıkmıyor. Burada hep tak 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 bir olaylar basit olduğu için yok oraya vuruyorsun, oraya kırıyorsun, yok bir şeyler geliyor falan.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor inanamazsın ya.
Varşova geldi geri. Ya ne biçim insansın sen? Haydi bakalım oğlum. Oo! Polonya topraklarının tamamı Almanya'ya ait. Hepsini alamıyoruz. Ananı satayım. Şöyle bir şekilde toprak alımı gerçekleştiriyorum. Polonya'ya da otuz turluk bir ateşkes teklif ediyorum. otuz tur sonra bir daha saldıracağım. Litvanya ve Polonya'ya aynı anda saldıracağız gençler. Çekoslovakya sınırına dizildik. Şimdi onlara bir ultimatom yollayacağım. Eksi yirmi üç ilişki. Zaten, zaten leş, iğrenç, karaktersiz bir devlet. üç yüz altmış bir bin askerim var kardeşim. İnşallah kabul eder. Kabul etmedi. Üzerine savaş ilan etti. İşte böyle karakterli bir düşmana ihtiyacım vardı.
Keşke bütün kulüp başkanları Fikret Orman gibi sıcakkanlı mütevazi olsun.
Otomatik planı açacağım. Bak izle. Tık tık tık. Aldık.
Ne oluyor? İtalya-Fransa savaşı çıkmış arkadaşlar. Birleşik Kral... <laughs> Lan Birleşik Krallık Türkiye'nin batısını ele geçirmiş. Oğlum dünyaya hep kendimize bakarsan olacağı buydu. Al. Dünya diplomasisini yönetme, mal gibi Polonya ile uğraş. Gördün mü? Bütün dünya değişmiş. Mısır Krallığı Irak'a falan girmiş. Derhal Fransa'ya savaş ilan etmem lazım. Allah'ım yarabbim, koşun lan Fransa'ya, koşun. Çekoslovakya'yı kendimize kattık zaten, onu söylemeye gerek bile duymuyorum. Bir anda ortalık karıştı. Ben Çekoslovakya'yı alırken oyun da namussuz. Ben otomatik planı açmışım. Turları otomatik atlatıyorum.
Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Ülkeler birbirine savaşıyor kardeşim. Ey Fransa, sen önce bunun bedelini öde.
Bunun bedelini öde ya.
Çekoslovakya ile oğlum otomatik plan ne yaptın oğlum?
Oğlum ne iş lan?
Daha fazla kayıp verdirmiş. Yapay zeka gelişmedi diyorum ben, size inanmıyorsunuz. Çok bir şey istemiyorum hocam. Makul bir şeyler isteyeceğim. Nereden biliyorsun? Belki verecek kardeşim. Vermedi ve savaştayız. Hadi bakalım. Saldırmazlık paktımız da Sovyetler tarafından kabul görmüş. Haydi. Zahit bizi tan eyleme. Yürü oğlum. Ananı satayım. Öküz İtalya. Ya İtalya savaşı kaybetmiş. Fransa hemen bize fokuslandı. Allah belanı vermesin senin. Oğlum hayvan gibi bonusum var benim, dur. Saldırı bonusunu bir hayli arttıracağım. Ananı satayım. Çok kayıp veriyoruz usta.
Ben oldu bana usta.
Savaş şu anda bizim için utanç verici bir şekilde ilerliyor. yetmiş yedi bin fazla kayıp vermişiz. Dayı şurayı yardık mı var ya?
Deler deler geçer ya.
Oy tamam. Orayı bir alayım var ya. yetmiş bin kişiyle saldırdı. üç yüz. Oy. Oy. Bonuslarımızı fullledik. Vallahi mükemmel.
Vallahi çok mutluyuz.
Almanya'nın yüce ordusu.
Ne anlatıyor hoca ya?
Gaza gelme, İpragaz'a gel. İpragaz sponsorluğunda yeni videomuza hoş. Şaka lan şaka. Ama gerçekten aynı espri yapmayacağım. Ya bu Hoi dört videoları niye izlemiyorsunuz lan? He? Açıklamaya bırakıyorum. Hearts of Iron dört Türkiye serimiz izlemediniz. Sen link açıklamada izle. Bu videodan çok bir farkı yok. Sadece oyun değişik lan. Aynı videoları yapıyorum oğlum. Ay. Evet şimdi birazcık hızlandırmaya gelelim arkadaşlar. Öyle gırgır şamata olsun. Hemen şöyle bir Paris'e önlerine gelene kadar hızlandıracağım, görüşürüz. Fransızların ordusu kalmadı gibi ya. Bir kara operasyonu başlayalım bakalım. Oy! Fransa'yı düşürdük hocam. Bu ne lan? Ne iş? Fransızlar burada. Şuna girin beyler. Oradan ilerleme işte. Yapma onu işte ya. Daha buradan ilerlemek istemiyorum. Çirkin gözükeceğiz. Yeter bu kadar yani. Yeter. O kadar isyan yiyeceğiz birazdan. O isyanı yiyecek olan sen değilsin, ben yiyeceğim. Yine ben uğraşacağım. Sen orada videoyu açmış. İzliyor bak böyle izliyor. Ben orada dört saat edit yapmışım. Şey yazıyor bana. Abi bu mod oynanır mı ya? Berberileri serbest bırakalım. Birkaç toprağı özgürleştirdim. Ha, Libya'yı özgürleştirelim. Lübnan'ı özelleştirelim. Özelleştirelim.
Kamucuyum, evet.
Lübnan'ı özgürleştirelim. Hepsi bizim vasalımız olacak bu arada. Büyük ihtimal isyan etmezler ama isyan ederseler de onlarla savaşmayacağım. Hemen şöyle yeni haritamıza bakıyoruz ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bakın ne yaptık? Ne yaptığımızı izlediniz oğlum. <laughs> Bir daha anlatmayayım. Belçika'sıdır, Hollanda'sıdır falan filan, bunlar basit işler yapacağız. Önümüzde zor iki engel vardı. Birincisi Fransa, ikincisi Sovyetler Birliği. Fransa'yı bu bölümde hallettik. Birleşik Krallık'la ilişkilerimizi yükseltip ona da bir belki ittifak oluruz gençler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.